Zeri Ortaya girdik. Sivitlere bakıyorum. Aslında çanta bakacağım ama sivit çok güzel geldi gözüme. Şuna bakın. Kumaşı çok güzel değil mi?
Ay yumuşacık.
Ama hayvan gibi pahalıdır. Buradan sivit almam.
Bakayım mı?
Aa, bir şey diyeceğim.
yüz kırk dört euro. Oğlum donuk çantan daha pahalı.
Ayakkabı alırım oğlum. Ayakkabı alırım dayı. Neyse çanta bakayım ben. Heh, şurada istediğim çanta. Bonjour. Ayakkabılar. Şöyle ayakkabı var. Siyah istemiyorum. Fiyatına bakmak. Ama şu rengarenk olan bakmak istiyorum. Bence açık pembe yok mu? Örgülü olan var ya, ipli. Onu istiyorum. Ama sadece Türkiye ile fiyat karşılaştıracağım. Neyse buna bakayım mesela. Fiyatı nerede yazıyordur? Fiyatı kesin yazmıyordur abi ve ben uğraşacağım abi. Şimdi Michael Kors'a girdik. Benim en sevdiğim çantalar, yani o kadar çok beğeniyorum ki buradaki çantaların modelini. Şimdi beni gaza getirseler alacağım yani, kesin alacağım. Ve şu çantaya bakın. Yani biri biraz daha ısrar ettiği anda alacağım ve ama bu rengini almak daha mantıklı olur diye düşünüyorum şu an. Ve üstünde yazısız olanlar da var. Şöyle de var. Şunun yazısı altın rengi, şununki de gümüş. Bu da güzel. Bu da düz pembesi. Düz pembeyi de göstereyim. Ve şuradaki çantalar da çok güzel ama o kadar küçük bir şey istemiyorum. Yani büyük istiyorum. Bir şey daha gördüm. Bir şey daha gördüm. He. Bu da büyük ama çok benlik değil. Biraz plaj tarzı olduğu için. Şurada çantalar var. Ben buranın çantalarına bayılıyorum sanırım ya. Dedim ki kızlara beni gaza getirin alırım dedim. Alamazsın lan. Hadi al bakayım lan falan demeye başladılar. Ay. Şu an gaza getirme evresindeler. Biri daha alsa ben de alırım ama. İçinizden biri alsın ben de alırım. Çantayı almadım çünkü annem çanta yerine ayakkabı bakmamı söyledi. Ben de Golden Goose'a geldim.
O yoksa bu- ama çok kötü bunlar. Ben Golden Goose sevmiyorum bu arada.
Fiyatlara bakacağım. Ben Golden Goose seviyorum bu arada.
Baksana çok eski ayakkabıları çıkarıp geri koymuşlar gibi duruyor hep.
Ama model şu çok altın mesela, bunu giyemem. Ay bizim okulda Golden Goose giyip dolaşanlar var. Ben olsam o ayakkabıyı asla okula giymem. Giymiyorum da zaten. Evet. Şöyle sade bir model. Ama bende var, niye bakıyorum? Neyse. Şu bileklere bakacağım o zaman. Fiyatları nereden bakıyoruz?
Fiyat yazmıyor ki. Ben bunu şimdi gideceğim soracağım mı? Yazıyormuş bu arada. üç yüz elli yedi. Bizim oradan daha üç yüz elli yedi on beş falan. Tam on beşli bir şey ediyor sanırım. Bizim or yani yine daha ucuz sanırım da. Çok da bir fark yokmuş abi. Çıkabiliriz. Bakmayacaksınız. beş bin lira falan fark var da onun için de almam yani.
Güzel değil.
Bazıları güzel Nisa. Şu değil mesela yani. Neyse yolumuza devam edelim. Daha çok mağaza var. Her yere fiyat bakıp bakıp çıkıyoruz. Çantayı almadım çünkü annem çanta yerine ayakkabı bakmamı söyledi. <laughs> Ben de Golden Goose'a geldim.
O yoksa ama çok kötü bunlar. Ben Golden Goose sevmiyorum bu arada.
Fiyatlara bakacağım. Ben Golden Goose seviyorum bu arada.
Baksana çok eski ayakkabıları çıkarıp geri koymuşlar gibi duruyor hep.
Ama model şu çok altın mesela, bunu giyemem. Ay bizim okulda Golden Goose giyip dolaşanlar var. Ben olsam o ayakkabıyı asla okula giymem. Giymiyorum da zaten. Evet. Şöyle sade bir model. Ama bende var, niye bakayım? Neyse. Şimdi bileklere bakacağım o zaman. Fiyatları nereden bakıyoruz? Fiyat yazmıyor ki. Ben bunu şimdi gideceğim soracağım mı? Yazıyormuş bu arada. üç yüz elli yedi. Bizim oradan daha üç yüz elli yedi on beş falan. Tam on beşli bir şey ediyor sanırım. Bizim or yani yine daha ucuz sanırım da. Çok da bir fark yokmuş abi. Çıkabiliriz. Bakmayacaksınız. beş bin lira falan fark var da onun için de almam yani.
Güzel değil.
Bazıları güzel Nisa. Şu değil mesela yani. Neyse yolumuza devam edelim. Daha çok mağaza var. Her yere fiyat bakıp bakıp çıkıyoruz. Outlet'in dışında bir A V M olduğunu farkına vardık. Burada da Nike varmış.
Tatlılar benim çok gözüme çarptı.
İnşallah o çantayı almadığıma şükrederim ve ayakkabıyı bulurum. Şimdi sandviçlere bayıldı Nisa.
Bir şey diyeceğim, yasak.
Ay krepler ne kadar güzel duruyor.
Sabri abi aklıma geldi.
Tatlılara bakın. Sabri abi. Evet biz bir A V M'de krep alırken Türk çıkmıştı adam.
Sabri abi selam.
Erzincan, Erzincanlı bir abiydi.
Alsak yarısını yer misin?
Ben yemem ya. Ben yeni yedim ya tatlı.
Galiba ben
Ben
Peki dön
dönüşte belki.
pardon.
dönüşte bir daha soralım.
Belki aynen o zaman.
Dönüşte bir daha soracağım size aynı soruyu.
Tamam. Tamam iler Adidas gördüm. Nike de şurada bir yerdedir. Ay iyi ki geldik bu arada. Zaten bizden kimse görmediğimizden belliydi yani bir yerde oldukları.
Evet. Küçücük outlet'te bizden hiç kimse yoktu.
Öyle bir şey olamazdı. Geldik yani.
Ve daha kaç saat ne kadarımız var?
Formalar var.
Kesin buradalar, size bir şey söyleyeyim mi?
Keşke buraya gelsek. Ne var?
Üst katta. Bak şurada yazıyor.
Abi değermen.
H and M, Mango, Bershka üst kat.
Aa Bershka falan varmış. Bak yurt dışının Bershka'ları çok dolu dolu
Evet,
Çabuk
oluyor ha.
Bershka'ya gidelim.
gidelim o zaman.
Bir şey koşsak mı?
Biraz hızlı adımlayalım sadece.
<laughs> Hızlı yürü kardeşim. Zara'ya full baktık bence. Zara'ya bir daha bakmayalım.
Evet ya. Abi Sarı
Zara'ya bence de bakmayalım.
Zara yeter artık.
İki kere Zara'ya girdik diye hatırlıyorum ve ikisinde aynı şeyler vardı.
Ay bir şeyler almış.
Evet ve ikisinde de yoktu, aradığım şey de yoktu zaten.
Hiçbir şey almamış.
Hiçbir şey almadık.
Herkes bir şey almış.
Ağlayacağım şimdi.
Ha bizim buraya başta gelmemiz lazım Zara.
Uf, nasıl fark etmedik ya. Bulduk. Nike bulduk, koştuk. Abi koştu, zamanımız yok. Yarım saatimiz kaldı şu an ya. İnşallah bulurum ayakkabıyı. O kadar mutlu olurum ki yani bulursam. Ağlayabilirim yani. Tek başıma koşturuyorum ayakkabıyı bulmak için. Şimdi bir tane daha mağazaya gideceğim, umarım bulurum ayakkabıyı. O kadar mutluyum ki size inanamıyorum yani. Şu an çok mutluyum. Kalbim güm güm atıyor. Yandan terledim ya. Olabilir mi böyle bir şey? Of. Ay çok heyecandan titredim gerçekten yani şu an ve kısa, kasada sıra bekliyorum. Kutusu o kadar güzel ki asla atmayacağım. Biz çok mutluyuz. Zeynep'in aldığı takımı görmeniz lazım. Bershka'dan bir takım almış. Böyle sarı, böyle tereyağı sarısı değil de böyle evet civciv sarısı. Efsane bir şey. Tereyağı sarısı biri kullandığı için benim ağzıma takıldı şu anda. Sephora'dan saç yağı sürseydik keşke.
Hadi gidelim.
Saçlarım çok karıştı.
Bu arada
Dalgalı dalgalı yaptım. İlk defa düzleştirmeden kullanmaya çalışıyorum saçlarımı.
Ece neler yaptın?
Uzun bir süredir.
Ha.
Şuradan çıkalım hemen.
Zaten arada biliyor musunuz şeyde
Biz buraya nasıl daha erken gelmedik ya?
abi koştura koştura
Gerçekten tüm Fransa, tüm Fransa'yı, tüm İsviçre'ye geçtik. Şanzelize'de bile bulamadık.
bir ara dördümüz farklı farklı yerlerde.
Evet bu arada.
Evet, ben gittim koştum.
Sonra ben inerken bir baktım Nisa çıkıyor.
Inter'e koşa koşa gittim.
Evet, biz merdivende karşılaştık, yürüyen merdivende. Bir baktım o çık oynuyor, ben çıkıyorum.
Intersport diye bir yer vardı ya. Oraya bir koşarak gidişim var. Anlatamam. Şeye de gireceğim, bir baktım Kaanlar falan orada oturuyor. Onun önünde oturuyordu.
Nerede? Evet, ben gördüm.
Sonra gittim ayakkabı deniyorum, ben kendi kendime zıplıyorum falan ama onlara hani sanki şey olmasın diye bir de hani mal, mal sanmasınlar beni diye zıplamamaya falan
<laughs> Şurası gördüm.
Hala yağmur yağıyor bu arada.
çalışıyorum yani.
Gördüm. Bu arada şu an hava...
Hava daha iyi. Benim üstüm
Hava şu an iyi.
Abi yüzüm nasıl şurası? Şuraya sürdüm.
Bir şey değil mi? Aynı renk yani.
gayet okey bu arada. Aynen. Ve güzel böyle tam turistik yani.
Ben buldum. Bu arada ben buldum.
Evet, ben de şöyle bilmiyorum.
Geldik.
Geldi.
Geldik. Çok heyecanlıyım.
Kurslarından
Full güleceğim abi bugün. Kahkaha falan atmak istiyorum.
Kanka. Ben bayılmam umarım bu arada.
Bayılmazsın Zeyno.
Kanka ben Luna Park küçüklüğümden beri gitmiyorum. Bak yemin ederim.
Ben
Delirme bak.
Ben de bu yazdan beri gitmiyorum.
bayılacağım.
Ha ben küçüklüğümden beri. Aa dondum.
Şu an biraz esiyor şu an. Ay. Hadi yürüyelim hadi ya.
Ben bayağıdır gitmiyorum ya.
Hadi gelebilir miyiz artık abi?
Küçükken de çok bir şey bilmedim ki ben. İzmit'te ne varsa ona
Ben her şeye ben her şeye binerim. Nefes kesen videomu biliyorsanız, nefes kesen iki üç kez bindiğimde biliyorsunuzdur.
Ankara'da da...
Daha bir şey binmeye gidiyoruz. <laughs> Çok korkmak istiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya birlikte şu an buradayız, inanabiliyor musun?
Evet.
Gerçekten diğer kimse eğlenemeyecek. Yanlarında korkak olunca nasıl eğlenebilirler abi?
Zaten yani bizim gibi cesur olmaları lazım.
Evet. Bineceğimiz şeyi göstereyim mi size?
Çok güzel görünüyor bu arada.
Çok güzel gözüküyor. İlk başta Hollywood Tower'a binecektik. Ama onu bulamadık harita üzerinden. Şimdi buna binmeye karar verdik. En yakında buymuş zaten. Şimdi göstereyim size. Ay çok güzel gözüküyor. Böyle bir şeye biniyoruz. Yanında da Buzz'ın şeyi var bu arada. Bunu daha önce işte izlemiş.
Kanka evet.
Ben hiçbir şey
Nasıldı?
Çok fenaydı.
bilmeden bineceğim. Ben
Ben de hiç buna binmedim.
Gözüküyordu. Dur bekle bak yazacağım.
Bonjour.
Ben Indiana Jones'a mı bindim yoksa? Ben bindiğim tek bir şey hatırlıyorum. üç sene önce geldiğimde. Onu çok hatırlamıyorum.
Ben de geldim.
Feyza! Birlikteyiz.
Evet.
Bunu Zeynep bunu izlemiş, çok korkunçmuş bu.
Poci, Poci, Poci.
Gaza geldi.
Neymiş ya?
Mirza beni geç geçecekmiş vloglarda. Mirza kamera görünce donuyor.
İzleyeceğim mi?
Bayağı iyi. Sıranın resmen başına geldik mi yoksa devam var mı ya?
Bir şey diyeceğim, korkuyorum sana.
Varmış daha sıra ya. Ama hızlı ilerliyor sıra. Bence hemen geliriz. En heyecansız Feyza bence.
Hayır ben bu arada. Net söyle ben.
Hayır ben.
Ben bu arada.
Hayır ben. Ben by the way.
Titim gitmiş.
Abi bunlar da şey söyleyeceğim.
Selam.
Ama binince başlayacak.
Sonraki Emyan'da varsın değil mi?
Ne?
Okan Emyan.
Evet.
Okan Emyan vlog gelir mi?
Gelsin mi?
Gelsin.
Tamam.
Gelen e, gelsin diyenler artı bir like.
M N vlog. Feyza'ya bir kanal mı açsak?
İçimdeki, içimdeki YouTuber için bana da bir hesap açabiliriz.
O, on dedik ya. M N vlog çekelim.
Artı bir.
Tamam. O zaman komite fit, fit check gelir.
Hangi komiteleri yazdınız?
Evet. Yunani, Yunani, U N D P. U N D P.
U N D P bir de Sokum.
Sokun ben de aynısı.
Ya abi first time değilsin zaten. Kaç kere gittin sen?
Bir.
Sen çok gitmişsin NATO'ya. U N D P bana gelsin ya.
U N D P o kadar kolaydı ki ben ödül aldım zaten U N D P'den.
Ben istiyorum U N D P. Kaldı. Az kalmamış be, daha var baksana.
Oha bu sıra ne ya? Ya bak abi.
Daha var.
Hey yirmi dakika sıradayız ha.
Bir şey diyeceğim. İnşallah çekebilirim sizin için.
Umarım bayılmam ya. Umarım tuvaletim geldi. Korkudan.
Bir şey, nasıl bir şey olduğunu görsem çekip çekemeyeceğime karar veririm ama görmüyorum.
Bak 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 bak. En öne binen senin.
Üçlü mü ikili?
Çekerim belki.
Ben?
En, en
Sanırım çekemeyeceğim. Sanırım çekemeyeceğim. Ama inince tepkilerimizi size aktarırım. Beni duyuyor musunuz? Heh, duyuyorlar mı? Ona dedim.
Ha ne bileyim. <laughs> Duyuyorsanız yorumlara üç yazın.
Size konuşmuyorum.
Üç.
Biz şey yapıyoruz. Türk, Türk olan üç diye bağırsın diyoruz. Kimse daha bağırmadı.
Disneyland Paris'e daha önce gelenler
Like at.
yorum.
Abone ol. Yorum yap. Çıkıştaki tepkilerimizi çekeceğim. Büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Biniyoruz.
Bunlar ne?
O kadar iyiydi ki. O kadar iyiydi ki. Of. Ay çok güzel. Bir daha bineceğiz buna. Indiana Jones'a binelim. Kesinlikle tekrar gelmemiz lazım. Hadi haritayı açalım hemen. Indiana Jones'a bindik. Evet.
Güzeldi.
Hiç korkmadım.
<laughs> İyiydi iyiydi ama aynen.
Ha çok vardı ama eğlencesine ya.
Ya çok sarmadı ya.
Aa!
Aynen, tek kötü yanı çok kısaydı.
Mesela şimdi şu an bakarken de korkuyorum ama yani yok.
O bir şey diyeceğim. Dönmeden önceki böyle hızlı iniş var ya.
Aynen.
Orası çok iyiydi.
Ha çok kısa sürdü. Keşke bir tur daha gitse.
Orası çok sardı. Keşke ekstra olsa. Ama çok sarsıyor ya. Benim boynum ağrıyor zaten. Boynu ağrıyan bir insanım sürekli. Şimdi yemek yemek için çok güzel bir yer bulduk. Oraya gidelim.
Bulduk mu?
Böyle makarna var, pizza var ve çeşit
Ben makarna yiyeceğim.
Oo tamam, ben de ben de makarna yerim.
Günlerdir makarna
Makarna bayağıdır
Gidelim.
Geçen gittik çok kötüydü.
yemedim ya.
Evet, geçen bir yerde makarna yedik elegant olacağız diye. Kötü çıktı. Aldık yemeklerimizi ve tek beğendiğim şey kola. Bu yemeği de beğendim ama köftesi garip geldi yani Türk köftesi değil asla.
Domuz eti çünkü. Ha sarıp versene.
Köfte domuz değil.
Değil domuz eti.
Köfte domuz değil.
Versene sarıp. Benimki pis şimdi.
Burada domuz mu değil mi diye soruyoruz. Domuz değil diyorlar. Sonra domuz falan çıkıyor ama köfte
Değil
Kandırılıyor olabilir.
çıkmadı.
değil değil.
Bence değildir.
Abi bu domuz değil.
Çok gerek yok ama.
Kö- Bizim yediğimizde domuz yok. Pesto nasıl?
İyi. Yani aynen bence.
Daha ilerinde vardır yani. Daha
Pestoyu severim ama böyle sade değil. Böyle tavuklu falan olması gerekiyor.
Yiyeyim mi ben?
Ye.
Ama benim favorim kola.
Çeksene Masal.
Türkiye'de kolalar büyük ihtimalle şey.
Çeksene.
Türkiye'deki kolalara su, su katıyorlar. Ya da faresi daha az.
Ha güzel bu arada.
Oh. yirmi dakikadır krep sırası bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten yirmi dakika oldu. Şimdi ve sıraya beni koydular. Oturuyorlar orada. Krep alacağım şimdi onlara da. Bekleyin söyleyeyim. Three Nutella crepes please.
Français.
Okay. Ee, cash. Wait a second. Bozukluklar o kadar çok ki bozukluklarla bir makyaj malzemesi alırım yani. Krep güzeldir. Geçen İsviçre'de burada dört buçuk euro verdik. Geçen İsviçre'de yedi buçuk verdik sadece Nutellalı krebe. Yani İsviçre'de bir tık sanırım kazıklandık ve abi Türk çıktı ve bize indirim yapmadı. Çok üzüldük. Umarım tadı güzeldir ama. Çünkü diğerinin tadı birazcık garipti. Hamur biraz garipti. Ama burada her şeyde Nutella kullanıyorlar. Nutella'yı çok severim. Kesin tadını güzelleştirir yani. Geldi krebimiz. Tadını, tadını testini yapalım. Buradaki kuşlardan hala nefret ediyorum. Ya arkadan gelir kafa atarsa şu mesela.
Arkadan gelip niye kafa?
Kuşlardan şu mesela.
Yapar.
Ah, hadi oturun.
Saçıma bakacağım.
Hadi tadım testi yapıyorum ben.
Ben Zeynep'inkinden yedim.
Ben yedim bile. Ne? <laughs> Bitti.
İyiydi.
Ne zaman yedin lan?
Ben yerim.
Yemedi ki o.
Hangi ara yemiş?
E, yemedi ki o.
Ben bir seksen olmaya çalışırken yemiştim.
Zeynep'inkinden yedim.
He.
Evet, Zeynep seksen olmaya çalışırken yedim. Allah.
Haberim yok.
Öyle.
Sizce bu mu daha güzel?
Aa, bak bak mı?
Yoksa şey mi yediğimiz mi? Daha var var.
Bu daha güzel bu arada.
Bakıyorum on üç dakika var. Az kalmış.
Diğeri çok hamurumsuydu.
Aynen.
Ya zaten burada buluşmayacağız mı?
Diğerinde
Şuralar.
Walt Disney'e gitmemiz az kaldı.
İşe kadar gitsek zaten
Şu, şuradan yürüyeceğiz sadece.
on.
İki dakikalık yürüme
Krep yerken
He.
mesafesi.
beni çek.
Bence beş dakika falan oturabilirim. Gözleri çok güzel
Ay.
Ne?
zayılmıyor. Masallardan çaldım.
Çok güzel.
Çok güzel.
Aa, he, benimki cebimde duruyor.
Ha ben taç alamadım bu arada ya.
Nisa'dan çalmışım.
Bulamadım taç.
Buluruz
Şimdi isteyip de alamadığım peluş. Annem babam hatırlar. Ne kadar üzülmüştüm ya. <laughs> Ben bundan nasıl ayrılacağım şimdi ya?
Babaanne. Mira'ya versene bak.
Seni bırakmak zorundayım. Şu kediyi de çok beğendim açıkçası. Ya <laughs> bırakamıyorum. Ağlayacağım. Neyse. Seni bir gün almaya geleceğim. Seni bir gün almaya geleceğim.
Mira bak bunu aldım.
Neyse başka şeylere bakacağım.
Omza takılıyor.
Daha fazla üzülemem. Bir yere girdik. Görmeniz gerekiyor. İçeriye mi bakacaksınız?
Soğuktan ağlayacağım.
Aynen. Girmiştik sen şey yapınca çık.
Ben de ağlayacağım. Benim hani evdeki çiçek tacım var diye onu da gördüm.
Ya şunu göster.
Yani insanın arkadaşına bak. <laughs> İsmini Masal koyacaktık da.
Koyduk bile. Ne koyacaktık daha?
He.
Şu çantadan istiyorum.
O Masal. Kanka buna ne koyacaksın? İstediği çanta.
Her şeyimi koyarım bu. Antrenman çantası. Abi.
Delirdi. Kaçın abi. Ben bu arada bugün ayakkabımla uyuyacağım. Ve bununla kesinim. Aa, dediğim şeye biraz birazcık benziyor.
Ay dediğin şey şunlar.
Hani? Hayır, tulum bunlar. Ben altsız olan böyle üstünde yorgan. Ben Zeynep almıştım ya yılbaşında. Hatırlıyor musun? Ben sadece buna dönüşmek istiyorum. Ben peki
Abi bu iş bunu, bunu
bir şey diyeyim mi? Ben Spider-Man evreninde yaşayabilirim.
Ben evrende falan yaşayamam. Ah, çok yorucu bir evren.
Yiyeceğim kafasını ya. Ben yaşayıp sadece güven olmak istiyorum. Ama hiçbir şey yapmayacağım, tamam mı? Ben böyle ben sakatlanacağım, bir şey olacak.
Sadece süper.
Ben oturacağım, diğerleri dünyayı kurtaracak.
Şundan aldım Mira'ya.
Evet, Nisan Mira'yı aldı kardeşine. Çok şeker.
Bunlardan da almak istiyorum.
Ben Öykü'ye Yoda almak isterim. Ama yeter artık. Öykü odasını bilen biri otuz tane var ya.
Aman. Aynı ben bu arada. Bak çok benziyor.
Bir şey diyeceğim ben sanırım <laughs> çok... Benziyorlar mı?
Evet.
Nisa aynısınız oha.
Sanırım bana benzeyen ünlüyü buldum.
O zaman hangisi bana benziyor? Bana benzeyeni bulur musun?
Oh, bu falan filan.
<laughs> Ay kendim böyle fotoğraf çekeceğim.
Kafası var.
Şuradan düşüyorlar. Şu kattan düşüyorlar aşağıya. Yine efsane bir şeye binmeye gidiyoruz.
Avengers.
Videolarını izledik. Çok hızlı. Ve sürekli dönüyor.
Bayağı.
O Hollywood Tower'a binmem ama buna binerim kesinlikle. Çünkü kapalı alan yine diğeri gibi. İlk bindiğimiz gibi. Ya keşke siz de görebilseydiniz ya. Ama çeksem bile zaten büyük ihtimalle karanlıktan göremeyeceksiniz. Ama olsun, çok güzel. Stadyuma benziyor girişi. Bineceğimiz şey şunun içinde. Umarım bizden birileri vardır. Ve büyük ihtimalle ikinci tura bineceğiz. Çünkü diğerleri Hollywood Tower'a biniyor. Yapmam dedim, yapıyorum.
Kanka. Çok korkuyorum.
Yapmam dedim, yapıyorum. Hollywood'a bineceğim. Abi bunlarla ölmek istemiyorum ya. Sizle ölürüm de onlarla ölemem. Tövbe tövbe, Allah korusun ya.
Ben altına sıçabilirim bu arada.
Bu arada işte hikayeyi anlattılar bize, hiçbir yere tutunmayın, şunun üstünde durun falan diyorlarmış.
Şey yapabilirim.
Düşürecekmiş gibi bir his veriyorlarmış ama düşürmüyorlarmış. Şimdi önde İhsan diye biri var, ona şaka yapacağız. Seni buradan aşağı bırakacaklar diyeceğiz. Ay kalbim çarpıyor. O kadar çok zor ikna oldum ki. O kadar zor ikna oldum ki. Adam herkes bir anda geldi. on kişi önümde. Hadi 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 hadi. Bilmesem beni öldüreceklerdi. Yani bununla değil, onlar yüzünden ölebilirim yani. İnşallah bayılmam. Çok yüksek ya.
Şuradaki odada video izleyeceğiz şimdi. Bir dakika, bir dakika video var.
Bir de birkaç saniye.
Bir dakika video var.
Hiç güven vermiyorsunuz abi.
Yemin ediyorum bir dakika var.
Kanka gerçekten video izletiyorlar.
Allah belanı versin, bir dakika boyunca şimdi biz izleyeceğiz.
Arada böyle bir tane kız çıkıyor. Sonra bir şeyler diyor böyle. Ha, buraya yönlendirdim. Bir şeyler
üç dakika sürüyormuş. Bir dakika sürüyor. İki de fazla oğlum.
Oğlum canım inip kalkıyor, nasıl o kadar uzun sürebilir?
Kanka aha diğerleri de geldi.
Çünkü yüksek.
Diğerleri de geldi. Şunlar diğerleri.
Aa, onlar da geldi.
İnşallah beşinciye falan biniyorlar.
Bunları nereye koyuyor? Bunlar hep Bir de birkaç saniye.
Şuradaki odada video izleyeceğiz şimdi. Bir dakika, bir dakika video var. Bir dakika video var.
Hiç güven vermiyorsunuz abi.
Yemin ediyorum bir dakika var.
Kanka gerçekten video izletiyorlar.
Allah belanı versin, bir dakika boyunca şimdi biz izleyeceğiz.
Arada böyle bir tane kız çıkıyor. Sonra bir şeyler diyor böyle. Ha, buraya yönlendirdim. Bir şeyler
üç dakika sürüyormuş. Bir dakika sürüyor. İki de fazla oğlum.
Oğlum canım inip kalkıyor, nasıl o kadar uzun sürebilir?
Kanka aha diğerleri de geldi.
Çünkü yüksek.
Diğerleri de geldi. Şunlar diğerleri.
Aa, onlar da geldi.
İnşallah beşinciye falan biniyorlar.
Bunları nereye koyuyor? Bunlar hep
Bindim. <laughs> Bindim. Dur şurada konuşurum ben. O asansöre bindim. İnanamazsınız ya, böyle bir şey yok. Ya on kez falan daha binmedim diye o kadar pişmanım ki. Yani ben böyle güzel bir şey binmedim. Çıkışınla inişin bir oluyor. Böyle çıktığından duruyorsun ya, o olmuyor. Çıktığın gibi iniyorsun direkt ama hani Bak böyle bile duruyorum yani. Hani gram durmuyorsun. Çıkıyor musun, iniyor musun hissetmiyorsun bazı yerlerde. Ve çok iyiydi ya. Allah'ım ağlayacağım iyilikten. Ve yarın gidiyoruz bu arada. Yarın Ressamlar Tepesi'ne turlayıp gideceğiz. Bugün de son günü, son günümü de sizinle paylaşmış bulundum. Ay seneye bir daha gelmek istiyorum ya. Ama yan tarafa değil, full, full Walt tarafına gitmek istiyorum yani. İnşallah bir daha gelirim en yakın kısa zamanda yani. <laughs> Çok iyiydi. Size de benimle birlikte bu Disney yolculuğunda benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir anda durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın, biri geldi sandık. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada like atın, yorum yapın. Sizleri bekliyorum. Öpüyorum.